Bir kraliyet, bir şövalye, kraliyet şövalyesi diyecektim. Kraliyet evi yapacağız yani böyle kaleli maleli güzel ev yapacağız.
Bu yapacağız. Bu arkadaş al bunu da.
İbrahim'le beraber. Sonra Emre'yi de kraliçe mi yapacağız?
<laughs> Evet.
<laughs> Yanımızda bir... What? Kim bu? <laughs> Bende de var. İp falan filan. Bir tane okumuz var. Toprak. İki tane koy şuraya.
Dur dur şöyle yapacağız yatakları.
Allah. Sıçtım galiba.
Düşmeye doyamadım, dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin başrolü oldun.
Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Ben İlyas. Yanımızda yeni bir konumuz var. Minecraft videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Yanımızda bir... What? Kim bu? <laughs>
Gidiyorum lan ben. <laughs>
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Survival videosu çekiyoruz. Survival uzun zaman sürdü.
Uzun bir aradan sonra.
Uzun bir aradan sonra aynen. Evet İbrahim.
Namı değer 24 ayar.
Oo, güneş de baya güzel. Neyse, texture pack'i biraz beğendim. Güzel. Dur bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 sayı sayıyor. Kes kırınca.
Sayım sayıyor.
Ha ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar öğretici bir texture pack. Size saymayı öğretiyor. Üstelik bu da bedava.
<laughs> Hadi hadi bir tane. Ne yapalım şimdi?
Evet arkadaşlar.
İlk başta. İlk başta ne yapalım?
Arkadaşlar öncelikle
Arkadaşlar şey yapacağız. Bir kraliyet, bir şövalye, kraliyet şövalyesi diyecektim. Kraliyet evi yapacağız yani böyle kaleli maleli güzel ev yapacağız.
bu yapacağız. Bu arkadaşlar
İbrahim'le beraber.
her şeyin en başlangıcı, yani nasıl desem sıfırdan başlangıç yapıyoruz. Survival yapıyoruz. Şehir kuracağız kendimize. Kraliyet kuracağız arkadaşlar.
Aynen.
Taş taht neyse hadi gidelim İlyas.
Sonra Emre'yi de kraliçe mi yapacağız?
Al bunu da. <laughs> Evet. Şey yapacağız Emre'ye.
<laughs> İki. Ha?
Cariye yapacağız.
Emre'ye TT'n.
Emre'yi cariye yapacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Her neyse. Ne yapıyoruz şimdi?
Gidelim ağaç toplayalım. Ağaç.
Aynen ağaç toplayalım ağaç. Acilen ağacımıza ne ya? Ağaca ihtiyacımız var.
Ağacımıza girelim. Ben koyun buldum burada. Onları keseyim.
Aynen. Modern pek.
Benim oyun bug'a mı giriyor? Ne oluyor? Akşam oldu.
Aç.
Oo, burada koyunlar dolu.
Aynen.
Hemen bir kılıç yapıp bunları kesmem lazım.
Arkadaşlar bu arada İbrahim'in videoya destek vermeniz lazım. İbrahim'e yeni bir bilgisayar dizeceğiz. Bunu da söylemiş olalım.
Evet arkadaşlar. Hala hazırda 30 bin lira kredirim var.
Bilgisayar. <laughs>
Ama bir şey var, onu bekliyorum. Olunca hemen bilgisayar sistemi diziyoruz.
Aynen öyle ya.
Akşam oldu İlyas.
Sıkıntı. Aynen. Kaçalım bir yer, bir küçük de olsa bir ev mi yapsak?
Canavarlar bir sıkıntımız var. Sanırım geceleri canavar çıkmıyor.
Neredesin şu anda? TP mi atayım?
TP atma ya, o kadar da değil. TP kullanmayalım bence.
Aynen, hile olur yoksa değil mi?
Bir şey diyeceğim ama. Canavar doğmuyor. O nasıl olacak?
Canavar niye doğmuyor lan?
Bilmiyorum işte.
Ayarlarda bir şey yapmam, bir ayar yapman lazımdı belki.
Nasıl ayarlayacağız? Neydi o? Bak internetten <laughs> sen bakabilir misin?
İnternete yok yok, bakamam şu anda.
Burayı duraklatıp bir baksak mı?
Diyorsun. Canavar doğuyor lan.
Evet.
Güneş aman örümcek var.
Doğuyor mu?
O örümcek.
Ha, o zaman tamam, sıkıntı yok. Doğuyor o zaman.
Örümcek var.
Arkadaşlar İlyas kusuyor arkadaşlar.
Arka planda kusuyorum. <laughs> Çaktırmayın. Dur bakalım neredesin? Ne,
Ben <clears throat> taş kasıyorum, kömür buldum burada.
neredesin tam olarak? Tam bilmiyorum ki yerini. Şeye baksa F3 falan bassana bir, belki orada yazar gösterir zaten.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Abi ben böyle iş. Köpek alırız belki şey. Vay vay vay. Zombiye bak.
Videoya konuk olarak. <laughs>
<laughs> Köpek mi yok? Ya köpek buluruz. Ben şey kestim. İskelet kestim o yüzden diyorum.
Evet.
Köpek besleriz. Gerçi kemikle sadece evcilleştiriyorsun.
Gel hemen şuraya yatalım.
Kemikle evcilleştiriyorsun. Etle doyuruyorsun. Aynen öyle. Dur geleyim yardıma. Biraz şey yapsana ya.
Gel.
Nedir onun ismi? Ocak ocak.
Gel gel buraya ev yapalım. Yatalım burada. Aynen bir tık daha kaz. İlk geceyi burada geçirebiliriz. Şunu şöyle koyayım, yatağı yapayım ben.
Bende var yün. Al.
Var mı? Ben topladım.
Bende de var. İp falan filan. Bir tane okumuz var. Toprak. İki tane koy şuraya.
Dur dur şöyle yapacağız yatakları.
Allah. Sıçtım galiba.
Heh. Sen buraya.
Aynen.
Anne buraya. Hadi yat.
Hadi yatış. Hadi bakayım.
Yakıştı.
Hadi bakayım. Allah sıkıştım lan.
Lan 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 lan.
Lan. Lan. Lan.
<laughs> Bu neyse.
Lan. <laughs> Başa koyarız başa.
Ay arkadaşlar İlyas.
Evet.
<laughs> Bizi bırak kalsın böyle.
Sıkıştım orada. Oracıkta sıkıştım. Oracıkta sıkıştım. Oracıkta sıkıştım.
Arkadaşlar sıkıştı.
Aynen.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yo yo öyle bir şey yok. <laughs> Bir de aynen diyeyim. Allah'ım ya.
Bir de aynen diyor ya.
Şey yapsana. Dur bakalım.
Heh.
Crafting burada mı? Güzel.
Her şeyi bıraktım. Hiçbir şey kaldı. Şunları bırakalım. Tamamdır.
Heh,
Madene ineceğiz mi?
İneriz. De madene şimdi inmiyorum. Odun kasmamız lazım. Sen odun kas istersen.
Şuraya meşale koysana ya.
Sandığı niye oraya koydun lan? Dur
Oh, rahatladım.
bekle. Tamam. Osurdun mu lan?
<laughs> Beyler kusura bakmayın. Beyler bayanlar kusura bakmayın.
Bir de rahatladım diyor.
<laughs> Yanlışlıkla.
Arkadaşlar osurdu.
Ay, yanlışlıkla osurdum ya. Bana acıyın lütfen.
<laughs> Oğlum ya yanlışlıkla nasıl osuruyor? Osururken mantıken bir hani ısınman lazım.
<laughs>
Dur dur çok şey yapma lan.
Şakaydı. He, geç geç.
Kömür.
Yandan sen bir ben sağdayım sağ. Sağdayım ben.
Kömür lazım ya. Kömür bulana kadar inelim de. Burası bizim barınağımız olsun, barınağımız.
Aynen barınak. Sonra evimize geçeceğiz.
Kömür eskiden çıkardı çok. Şimdi çıkmıyor diyeceğim de. Arkadaşlar videodayız değil mi?
Aynen videodayız.
Ha, geçici olarak şey yapıyoruz.
Yayına
Şu an 1.8 versiyonda oynuyoruz geçici olarak. Ha, kömür.
aynen. Aynen ben
Değiştireceğiz ama bir, ikinci, üçüncü bölümlerde versiyon son sürüme geçeceğiz. Ufak bir hata olduğu için server açarken
bu arada arkadaşlar ben Twitch yayını yapıyordum. Alıştığım için fazla konuşmuyorum. O yüzden yani çok kişi de gelmiyordu. Bu yüzden bu şekilde söyleyeyim yani.
burada konuşmadığımız yerleri hızlandırırız ya da keseriz ya.
Aynen.
Ya da hızlandırırız. Kesmeyelim de. Arkaya müzik aldın mı bütün kömürleri?
Tamam aynen. Aynen yukarı çıkalım.
Bu ne eti lan? Pişmiş koyun eti.
Bak koydum şuraya.
Tip lazım. Bir meşale yapalım.
Nah şuraya koydum. Nah şuraya koydum. Dur şuradaki odunları kazayım.
Şimdi şuraya bir ışık koyalım.
Ben o sırada odun kazıyorum.
Bana
Nasıl?
Aslında oynamaya uzun zaman oldu. Takılıyoruz öyle. Survival'cıyız artık biz. Eskiden PvP'ciydik.
Aynen.
Bize de derlerdi ki
Videoda fotoğraf çekilmek isterdim.
server var bir tane. Aynen biz de fotoğraf çekiliyorlardı.
Bedlion'da filan. Fotoğraf çekiliyordu.
Hani Betlion'da takılırdık biz. Fotoğraf çekilirdik. Güzel zamanlardı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten mağaralaşmıştı burası zaten.
Al al şunları atayım sana dur.
At bakayım. Götüme mi sokacağım bunları?
Al bir de şunu.
<laughs> Aldım. Hadi gidelim. Koş. Allah bug'da kaldım la. La bug'da kaldım. Heh, güzeldi.
Maden mi buldun?
Gel kömür de var bak.
Dur, şu geldiğimiz yer belli olsun da.
Su var yakınlarda. Su sesi duyuyorum.
Su sesi, ıslık sesi. Allah!
Taklaya geleceğiz.
Taklaya geldik sağ. Shift. Kömür bulduk arkadaşlar.
Aynen. Kömür. Dolu kömür la burası. Şş, alo. La bu ne?
Oğlum bu kömür, bu oyunda kömür kadar lanet bir şey yok. Böyle kır kır bitmiyor.
Aynen. Doğru söylüyor arkadaşlar.
Sıkılıyorum hatta böyle kırarken. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Yılandır arkadaşı. Aynen, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında her şeyi bulursunuz. Her şeyi bulursunuz. Aynen.
Açıklama kısmında her şey var.
Aynen.
İlyas kömürlerden nefret ediyorum.
Aa, la aşağıda maden var. Şş, aşağıda maden var. Lav var. Gel gel.
Bekle.
Gel bak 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 gel.
Şu kömürleri toplayakla gel.
Gel gel bak burada lav buldum bu gel. Gel şuradan bir bak bak gel.
Dur bekle bekle.
Dur bakalım sana ok atabileceğim mi?
Kömürleri bir toplayalım dur. Allah ok atıyor lan. Eros musun lan sen ok atıyorsun?
Kim attı? <laughs> Gel gel.
Sen mi attın lan?
Gel gel, kaç can gitti?
Korktum oğlum, adam attı sandım. Şey, iskelet attı sandım.
<laughs> Skeletor. Skeleton.
Şu demirleri alayım mı? Bekle ya. Şey kömürleri.
Gel gel.
Şunları böyle kalmış orada, dur alayım mı şunları?
Böyle madenin yüzü arkadaşlar. Birazdan elmas bulacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. Ay şöyle.
Uf, kırık ya.
Elmas var mı?
Ne diyorsun lan eve geçeni falan?
Yardım edin.
Hayır oğlum sen bizi orospu mu sandın eve geçeni?
<laughs>
Arkadaşlar hiç hoş olmuyor ya.
Allah'ım. <laughs>
Ben insan konuğuna böyle şeyler söyler mi? İn lan oradan.
İndim. Koş. Koş gidelim koş. Dur sana bir okla.
Lan dur yanlış yer. Bir dakika burada nere? Aa kömür gel. Bu ne lan? Gir.
Bunun altı delik olabilir, dikkat et.
Kara delik mi?
<laughs> Kara delik deyince başka şeyler aklıma geliyor da.
<laughs> Allah'ın cezaları.
<laughs> Dur bakayım.
Kaldım. Kömür varsa başka? Suyu var. Kapatsana oğlum suyu.
Niye kapatalım? Akıyor işte ne güzel.
Hayır oğlum madende su mu olur? <laughs> Buz.
Dinlendirici oğlum. Dur lan.
Kapat suyu kapat.
Kapatıyorum.
Kapat kapat.
Ulan git git bitmiyor. Vur vur vur. Vur bana.
Demiri görmüyor musun lan?
Vur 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 vur. <laughs> Hani.
Soldaki demiri görmüyor musun?
Hani. Hani oğlum.
Ana atladın mı onu?
Kapandı. He.
Bunu bana tek sürpriz. Videoda oynamış mıydık onunla videoda?
Aynen aynen. Aynen aynen. Hatta vurmuştuk birbirimize.
Hangi videoydu lan o?
Bir videoda da annem gelmişti. Videomu basmıştık. Demişti ne ara aldın şeyi nedir?
He. İşte.
Üçlüyü.
Lan İlyas bir yere geldik. Aa, hadi gidelim.
Aa, geldiğimiz yer.
Evet. Bu ne oğlum ya? Burası çok dar.
Koş koş.
Koyun etini yiyeyim bari. Bu arada arkadaşlar saat çok geç. O yüzden kusura bakmayın.
Bence ilk bölümün sonuna gelelim.
Aynen ilk videomuzun ilk bölümün sonuna geliyoruz.
Kaç dakika oldu? Arkadaşlar alışılmışların dışında farklı bir şey yapalım dedik.
Beni takip edin.
Madene indik ilk bölümde. İkinci bölümde de artık bakacağız.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ve paylaşırsanız çok sevinirim. Yorum da atmayı unutmayın. Ne kaldı geriye <laughs> İbrahim? Hadi görüşürüz.
Ne kaldı?
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.